Merhaba, sizi selamlıyorum ve yeni bir videoyla gene karşınızdayız. Bugün size çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Pankek tarifi vermek istiyorum. Oldukça basit yapılışı ve tadına doyum olmuyor. Mutlaka yapmanızı da tavsiye ediyorum. Öncelikle kuru malzemeleri bir kabın içine alıyoruz. Bunun için bize gerekli olan malzeme un, şeker, bir de kabartma tozu. Tabii ki size gene malzemelerin miktarını aşağıdaki kısımda yazacağım. Oradan gene alabilirsiniz yazılı bir şekilde. Bu verdiğim tariften tas tamına 16 tane pancake çıkıyor. Biz 8 kişiyiz. Herkese 2 tane çıktı. Kuru malzemeleri de güzelce birbiriyle karıştırıyoruz burada görmüş olduğunuz gibi. Ve yumurtaları da şimdi bir tane ayrı kabın içine ilave ediyoruz. Ve bunları da birazcık birbiriyle karıştırıyoruz. Şimdi sütümüzü içine ilave ediyoruz ve bunu da güzelce birbiriyle karıştırıyoruz. Ve sonra da kuru malzemelerimizi yavaş yavaş içine ilave edip karıştırıyoruz. Görüyorsunuz burada bu işlemde, yani başlangıçtan sonuna kadar mikseri hiç kullanmadık. Unu güzelce içine karıştırıyoruz. Ta ki böyle un içinde kaybolana kadar topak topak bir şey kalmasın içinde. Son olarak da erittiğimiz tereyağını içine ilave ediyoruz. Bunu da güzelce birbiriyle karıştırıyoruz. Ve hamurun kıvamını burada görüyorsunuz. Evet, şimdi hamuru kızartmak için, yani pişirmek için bize bir tane tava lazım ama bu tava yapışmayan olacak. Yani yapışmayacak. Hamur tavaya yapışmayacak. Görmüş olduğunuz gibi hamuru üstüne ilave ediyorum. Kesinlikle yağ kullanmıyorsunuz ve dereceyi, yani ısıyı orta dereceye açıyorsunuz. Yani yavaşta pişecek. Bunu burada şimdi görüyorsunuz. Bu hamur bayağı şişen bir hamur. Böyle altın sarısı, böyle koyu altın sarısı bir renk aldığında çeviriyorsunuz hamuru. O şekilde de o bir tarafında pişiriyorsunuz.
Ve hamur bitene kadar bu işlemi yapıyorsunuz. Biz bu hamuru Nutella ile yedik ve üstüne elma dizdik. Siz isterseniz balla da yiyebilirsiniz. Yani istediğiniz tatlıyı üstüne sürebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış ama gerçekten tadı çok çok güzel. Mutlaka da yapın ve sonra da aşağıdaki bölüme de yazın beğendiniz mi diye. Evet, bu durumda da videomuzun sonuna geldik. Tabii ki burada kesim işlemini de görüyorsunuz. Hamur da gerçekten böyle puf puf mükemmel bir hamur. Videomuzu beğendiyseniz parmaklar yukarı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve inşallah gene görüşmek ümidiyle herkese hoşça kalın diyorum. Bye.